Savcılık yine gerekli taleplerde bulunabilir. Kişilerin mesela bir delil karartma durumu yoksa e, tutuklu olan kişiler hakkında tutuklu olarak yargılanmalarını talep edebilir. Veyahut hakkında adli kontrol kararıyla gelmiş serbest olarak gelen kişi hakkında delil karartma durumu varsa orada bir anda tutuklanmasını talep edebilir. Buna istinaden orada uyuşturucu, uyuşturucu ticareti davalarında adli kontrol, soruşturma evresinde adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış olabilirsiniz. O şekilde soruşturma evresinde serbest bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz hakkınızda bu dava devam ederken. Lakin e, duruşmalar evresinde ve de, dava devam ederken tekrardan tutuklanma durumu olabilir. Bu durumları görebiliyoruz. Adli, adli kontrol şartıyla serbest bırakılıp da ondan sonrasında duruşmada tutuklanan kişiler olabiliyor. Tam tersi tutuklu olarak gelip de hakkında adli kontrol şartıyla serbest bırakılma durumları, tah tahliye edilme durumları da meydana gelebilir içeride kaldığı duruma istinaden. Soruşturma evresinde altı yedi ay kaldı diyelim. Bu ağır ceza